Ya normal.
Kaç gün kalacağız orada, tahmini bir bilgin var mı? Yani eğer gruplardan çıkamazsak 12 gün falan sanırım.
10 gün mü?
Aynen.
Gruplardan çıkarsak bayağı kalıyoruz. 20'yi geçer.
Orada köpek balığı da olur Anıl okyanusta.
Yeriz. Yeriz. Abi biz İzlanda'da köpek balığı yedik ha.
Bir de
Sen yoktun değil mi?
bir de rip akıntısı varmış bir de. Yok ben yoktum.
Ya of, bir pocket. Daha fazla tatil yapmamız için gruplardan çıkmamız lazım. <laughs>
Yersiniz ya. MSI tecrübesi de var.
Forgiveness is hard, but so very
Ben inanıyorum.
Güzel oynadık level 1'e. Peki karşı neden Queen support var?
Anıl sana 5 AD carry bana gelecek mi acaba ya? Yine.
Yani şu anda
That's one.
gelebilir de yani ben bir sürü şey oynuyorum zaten. Hani o zaman da oynuyorduk ki. Ne Kaisa falan kalıyordu bize işte.
Kötüydü ama ya sanki diğer çarlara göre.
Yani onlarla böyle one v oynatabilirdim.
Good day.
O RNG çalışmış ya. Sana çalışmış ya adamlar bildiğin. Şu an böyle hayal et böyle gözü çekik adamlar böyle senin maçları izliyorlar böyle.
Vallahi öyle ya.
Oo bu o.
Hayır bir de şöyle bir şey var ki o Lucian'ı falan şeyi kimse oynamıyordu. Meta değil yani, anladın mı?
Skin is fashionable.
Adamlar işte diyorum ya bak böyle ha Samira, Lucian aa falan yapmışlar izlemişler böyle senin
Home.
Sonra herkes banladı değil mi?
maçları.
Baktı RNG banlıyor. Biz niye banlamıyoruz?
TCL'de de kimse yapmadı onu ha.
Bu arada TCL ağır win trade ya.
Niye yapmadı anlamadım. Ben mesela TCL'de bir takımda olsam yine aynı <laughs> arayışı banlarını atardım sana.
Koç yok TCL'de, koç yok.
Bence çok yani etkili yani.
Ya onu denediler, o TCL'de işlemedi zaten de win trade yine de.
Ama böyle tam atamadılar gibi. Böyle Ren hani bir AD carry açık kaldı yine senin çok oynadın. Bu Nilah da çıktı ya o da iyi oldu bayağı da.
Niye ben tankladım burayı ya? Ya şu anda zaten öyle bir şey yok ya. Yani 3 AD carry bana atsalar da bir şey olmaz. Yani ne banlasınlar? Kalista, Lucian.
Şey kalmıyor ya illa bir şey açık
Bir.
Samira çok şey değil.
kalıyor bu sefer.
Hadi Samira da atsınlar.
Aynen.
Samira meta'ya girebilir bu arada, çalışalım.
Abi çok iyi değil var ya.
Farfetch sen Naut al.
Xayah çekiyorsun sonra.
Bir tane meme var ya.
Farfetch sen Note al. O Nilah güçlü bir çarm ya. Bir tek sende hiç alıştığını görüyorum ha.
E zaten oğlum. E benim build'ı yapan yok ki.
Böyle bir anda tam ölecek gibi olup böyle bir anda kırbaçlamaya başlıyor herkesi falan.
Olayı o. Ya benim build'ın olayı o zaten.
Bir de Farfetch'e veriyorsun Yuumi'yi.
Bait.
Farfetch ama böyle level'ı bir de trollüyor gibi Yuumi ile sanki.
Level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Canı sıkılıyor ya Yuumi oynarken büyük ihtimal.
Survival is an instinct we all have.
Lane çok iyi kaldı ya. Ne yapıyor ki bu Queen? Şu Lord of Rings'le şeyi izledin mi?
The void will not others will not be.
Ya şeyi izledim işte House of şey Dragons mu öyle?
Diğeri neydi lan? Unuttum. Ha.
Ya onu izlemedim de Yüzükleri işte Lord of Rings'i izledim. Baya kötü ya.
Ya Galadriel çok böyle şey gibi ya. Bak Galadriel'i ben hiç beğenmedim. Böyle tebessüm ediyormuş gibi yapıyor ki.
Ama en iyi oynayan o siyahi elf.
I can make a difference here.
Böyle.
Siyahi Elf iyi oynuyor bir tek.
Oğlum niye kimse bana yardım etmiyor peki? Hepiniz win trade'siniz ya.
Sometimes you have to stop and
Ben gidiyorum.
honey.
Alayınız win trade'siniz. Ha, Zil'in ultisi geldi aslında da.
Master'a mı düştün ya sen?
This world is changing.
Bu dikey oldu ya.
We decide into what.
Smurf bu. Şöyle bir W salladık.
Yes!
Orada sağa dönseler free win de işte. Scuttle çok önemli.
Vision.
Sen abi bir insan nasıl sever bu kadar domates suyunu ya?
Çok... Ya bu kadar sevmiyorum oğlum. 40 yılda bir.
Abi uçakta nasıl sevmiyor abi? Bütün artık sana vermiyorlar artık sana yani.
Uçakta çok güzel çok.
O derece kötü.
Harbi son sen iste.
Ben tuvalete gittim.
<laughs> Ama sen iste bak ben ne denir? Böyle 4-5 tane tomato juice içtim. En son istedim, vermediler. Dedim Oğuz sen iste bu sefer. Herhalde bana vermiyor artık. Oğuz da istemedi.
Ya bak biz Katar şey ya bak Katar şeyle uçtuğumuz için
İsteyeceğim dedin, utandın sonra.
Hold our ground.
İngilizceleri de böyle çok anlaşılmıyor gibi. Bana yani piç kek piç kek
<laughs>
ya diyorum, piç mi diyor hani, piç ney mi? Piç kek yani peach cake galiba. Değişik bir şey.
Harbi öyle diyordu. Peach cake diyordu bu arada. Meğersem şeftalili
Gavat da o.
Kek.
şeymiş. Kek böyle yani.
Get up.
Turta.
Stand firm.
British mi? Öyle bir şey böyle.
This is my purpose. Learn from it.
Güzel ama ya. Bakalım. Şu bir de güzel olursa orada tadından yenmez.
Hayırlısı ya. Yani grubumuz biraz zor ama elimizden geleni yapacağız işte ya.
Valor to me! This skill is fashioned for
Abi diyorum bak, RNG'yi yendiğin zaman bayrak açacaksın o sahneye. Diyorum bak. Bakanlığa kadar yükselirsin.
E spor bakın değil mi?
Yapsan şu an Ülkü Ocakları Başkanıydın.
<laughs> Allah.
Yapılırdı ya RNG'ye karşı. Bu sefer evlerinden oynamayacaklar herhalde.
Bunu da kes. Bu sefer geliyorlar galiba.
He.
Bunlar böyle geldi böyle şey diyor. Ping var falan diyorlar ve ben de böyle ha ha falan yapıyorum. O harbiden varmış ya.
Oğlum ben direkt anladım ya. Direkt yani. Çok belli.
Ben böyle bahane falan ağlıyorsunuz diye böyle şey yapmıştım da yok harbiden haklıymış. Böyle fena şey olmuştum o zaman.
Orası iyi gözüküyor. Hadi takım. Lan niye Soraka'dan uzağa kaçtık ya?
Seyir.
Exploit their mistakes.
Oralar win trade oldu. Aa, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum. Umarım bura wardlu değildir. Öldük mü ya? Biz de win trade'i koyduk galiba.
This place is beautiful.
Unlucky game.
I'm going to save it.
Bye bye.
Neyse ya, Amerika serverında oynarsın. Boş ver bu çöp server'ı.
Aha. Hadi. Olmadı. Anla ki ya. Amerika server, süper server falan varmış galiba. Orada şey yapacağız.
Nasıl bir server ya?
Bilmiyorum ki, yeni süper server kuruyor. Verse için sırf sanırım.
Bayağı iyiymiş ya o zaman. Ama NA solo queue sanki ya. Ben bilmiyorum.
Emin değilim.
Bir kere yapmışlardı, tekrar yaparlar.
NA'de ping mi oluyormuş acaba Meksika'dan? Yani emin değilim.
Aa, o olabilir. O daha iyi olur lan.
Göreceğiz ya.
Sürekli düşünsene o Çinlilerle falan solo queue gibi böyle oynuyorsun.
Ha, anladın mı o tarz?
Faceit tarzı.
This place is beautiful.
Bir yayın patlar ama ya o zaman.
Tabii canım. Ya vlog, yayın, her şey. Bu sefer vlog Osman senin gibi yapmayacağına inanıyorum.
Ya, ama ya şey yaparlarsa, yok yayın açmak yasak.
Kaypak. Ha.
<clears throat> Vardı ya bizde.
La
Yayın açamazsınız falan diyorlar.
ben açmıştım. Ben kamera falan da açtım. Kamera şov yapıyorduk ya.
There's still hunts in the manor.
Abi ne kötüydü ya.
Çok saçmaydı. Çok absürt bir durumdu yani.
Adamlar her sabah gelip bizim maske var mı yüzümüzde? Ya takımız yani.
Hayır bir de ya bir şey de olmuyordu hani şey.
Takım
Adam görüyordu, şeye yazıyorlar.
Belki
Bizim <laughs> player management'ta yazıyordu ya.
adam normalde odada yemek yemek falan diyorsak adam bizim odaya bir giriyor. Bir cheeseburger, 3 tane cheesecake ben böyle yemeyip koymuşum sağa sola.
<laughs> Hayır bir de dışarıda çıkarmıyorsun harbiden. Evin ortasında. Lan tam martı ya.
Ahmet,
Ya oğlum yeter artık. Ahmet deyip durma be.
<laughs>
Ahmet'im,
Hayır bunu söyleyince bir garip oluyor yani.
Ahmet'im tebrikler.
Oyna oğlum burayı.
Tarkan mıydı kanka?
Ahmet'im kazanmışsın yine.
Kanka biraz yorucu oldum.
Bro abi niye öyle uzadı?
Şimdi yeni mi kazandın? Ne zaman kazandın?
Daha yeni ya. Bir saat oldu.
Aa, kime karşı?
Dusty. Hem tank oluyor hem de Muramana'dan şey
Onu daha görmedim.
Orada bir timsah var bugün.
oluyor bayağı. Hasar oluyor.
Ama ben low elo'da oynuyorum ya, belki ondandır.
Don't doubt them.
Helal. <laughs> Winnable, winnable.
Divine olur mu?
Aha, ultim var.
Abi
Genelde Karim hep banlı oluyor ya bende. Bizim benim serverlarda.
W'su çok OP değil mi ya? 35 armor MR veriyor. Direkt max.
Nice. Killing spree. Allah.
Abi çok fazla can çalıyor bir de o W. Eskisinden daha çok yani can çalıyor.
Anıl Bey artık %100 Türk oldu. TCL kazanıp yurt dışına çıkıyor.
<laughs>
Anıl TCL farmlamaya başladı artık.
Ama harbi ya bak tebrik ederim, tebrik ederim kardeşim öncelikle. Çok iyi seriydi.
Ne demek ya.
Aytacım tebrikler.
Keyifliydi ya. Güzel.
Ben şahsen 3-0 bitmesini bekliyordum ama FB cidden
Yani 3-1'de o serinin hakkı zaten de. Biraz,
şey ama ya o dördüncü maç yemin ediyorum neydi ya öyle.
evet. Ya o dördüncü maçın
Ben şeyde birinci maçı kaybettiğinizi anlamadım yani.
Hadi bakalım.
Direkt çok iyi bir draftınız vardı. Ferret
Birinci maç biraz sahne şeyi oldu. Hiç konuşmadık falan böyle.
Ferret de aşırı iyi oynadı early game'i. Kampları mampları her şeyi aldı. Sonra ben bir 2-3 dakika gittim.
Forgiveness is hard.
Bir baktım ulan
So very
Hı.
V eşit CS Wukong'la Rift almış.
Öyle ya. İletişim çok kötüydü oyun.
Biraz tempo evet bir şeyler olmuş. Sonra toparladınız zaten.
Sonra Anıl masaya yumruğunu bir koydu.
<laughs> Kanka ya.
Dedim ne yapıyorsunuz takım? Ya ilk maçın bence TBF şeyi o.
Allah fenaydı.
Ondan sonra başladık. Dördüncü maçı da kazanmalıydık
Bak ben
Make mistake.
bence. 3-1 bitmeliydi.
evet. Ben zaten 3-1
Evet.
Ya o serinin <laughs>
yapmıştım onu tahmini.
<laughs> Serin Soner duosu biraz.
evet ya.
Evet.
Ya orada
Kanka o niye öyle oldu biliyor musun? Onur.
Ben 5. maç first pick Yuumi gösterdiniz ya.
A good day for a hunt.
Tamam dedim Nilah Yuumi geliyor kesin.
ya first pick Azir attık. Sonra Nilay Yum 2-3'ten
Yok yok Yuumi'yi gösterdi Soner bir.
Allah Allah.
Sonra Azir'e şey yaptınız siz.
He.
Ben orada hatta şey dedim Azir'i almalısınız ya dedim. Ya kendimce konuşuyorum işte. Siz Azir'i aldınız. Şu adamlar Yuumi almayacaktı zaten. Bir de Nilah Yuumi bir çektiniz. AD carry de kalmadı oyunda. Adam Jinx almak zorunda kaldı. Herhalde senin için de çok iyidir yani. Jinx oyunda ne yapacak?
Yani Jinx alacağını biliyorduk zaten.
Aynen.
Karakter de iyiydi ki yani şey yok.
Look closely, and your prey
Bence de.
Bir özelliği yok.
O Samira falan oynayamıyor mu?
Yok. Bu tarz şeyler tek oynuyor zaten kanka.
Yok. Lucian da çok şey değildi. Lucian'da da konfortluydu bu arada. Ya adamın şeyi main'i böyle bir işte.
Ya adam şey tarzı
Hyper carry.
Hayır peki.
şey ruler tarzı böyle. Yanında Lulu. Ardın metası vardı ya o mantık.
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Hiper carry oluyor adam işte.
Bu Nash biraz win trade gibi ya, bilmiyorum.
Zeri sıfırlı.
Yerine Azir'i verdikleri an ben anladım ya son maçın win olduğunu.
Niye kanka bir daha söyle.
Yerine Azir kanka.
Kanka ben de direkt dedim biliyor musun?
Zor anların şey piki kanka yani. Zor an demeyeyim de şey böyle. Al şu Azir al taşı şeyi.
Stay alert. Stay aggressive.
Ha Sindamb'ın çok böyle şeyi yoktu çarı. O 5. maç Ahri banlı mıydı bilmiyorum. Ya Ahri ya Azir oynaması lazım.
Banlıydı banlıydı.
E Azir de bundan önce Ahri de kalmadı. Ben dedim yani çok pick yok zaten yani Azir Meşe için.
Aa ne yapıyor lan Queen? What the fuck?
Nine lives.
Topoyone mantıklı mıydı?
Broken Blade oynuyor bayağı Sejuani'ye karşı. Ama topa oynuyorlar yani Yone olduğu zaman. Ama tam tersi oldu galiba. Yone dive falan yiyordu oyunda hep. Zaten olması gereken o Sejuani pickliyorsan da. Karşı tarafında şey yapması lazım yani hani coverlaması lazım bence. Öyle olmayınca adam geri düştü bayağı. Kötü oynama şansı çok yok yani.
Stand firm.
Anladım.
Helal takım. Grace'i de aldık mı Nash? Artık kazanalım şu oyunu ya. Vallahi yorulduk ha.
Nice. Neşe alabilecek miyiz ya? Yoruldum. Yorucu bir oyun oldu. Solo queue'yu güzel bir solo queue ama yani böyle şey değil.
Ben şey soracaktım. Hani şu Ejder River'ında sana böyle bir bomba combo yaptılar, sağa çıktın ya.
This skin lives on me.
Hesaplı.
Orada hiçbirinin Executioner item yoktu. Olsaydı bir şey fark eder miydi diye soracaktım.
E tabii canım. Ama şey yani o zaman damage'ları düşüyor.
Sova için falan vardı ama mesela.
Ya damage'ları düşüyor falan. Executioner'lık bir şey yoktu zaten. Orada ölsem de devamını kazanıyorduk bence.
Survival.
Ultiyi çıkarırdım yine.
Yani herhalde.
All have.
Ölürdük. Devamını kazanırdı.
Çok iyiydi ya.
Olabilir.
Serini kulisten çağırıyorduk biz kanka ödül aldın diye.
Ödül mü aldın ha? İyi gideyim bakayım.
İyiydi ya.
Serin fena açar ya.
Devam. Flash bir tık win trade oldu orada da. Devamı güzel. Triple kill. Kaisa güzel ya. Bence bayağı metanın en iyi AD carry'lerinden biri olacak bu char.
Buff mı geldi ki?
O-
Buff muff ya az böyle AP'sine geldi de şimdi diğer char'lar nerflendi ya.
Bilmem mi? Hmm.
O yüzden biraz hani bütün AD carry'ler Kalista nerflendi, Lucian nerflendi Nami'si ile beraber. Yani AD'sine buff gelmedi ama char iyi gözüküyor şu anda.
Anladım.
Kaisa ile midi falan yeniyordun ya. Tekrar meta'ya girsin de taşı.
Bayağı iyiydi bence.
Bu arada şey oldu. Ben gittim 10. yıl ödülü aldım. Millet böyle coşkulu alkışlıyor. İçeri girdim. Sonra benim hemen ardımdan Rain Man çıktı. Milletin suratları yemin ediyorum düştü. Böyle herkesin modu düştü. Ben o kadar yani insanlar böyle sevinir mevinir diye düşünüyordum da yok yani hiç
Yok abi yani
kimse istemiyormuş ya öyle bir şey.
bir tayfa vardı böyle kamerada.
Aynen hiç kim gülmüyorlar bile.
Telefonlara bakıyordu kanka adam böyle yani dinlemiyordu izlemiyordu direkt.
Ha işte. Bir tık da protesto gibi anladım ben o şeyi yani fazla abartıydı çünkü.
İzlemiyor ya şimdi.